Selamlar, yeni bir projeyle karşınızdayım. Burada Arduino Mega, bir adet dört on altılı tuş modülü, bir adet Bluetooth modülü ve bir adet de doğru şifremi yanlış şifremi göstermek için R G B ledimiz var ve proje için yapmış olduğum bir uygulama var. Öncelikle Bluetooth'umuza bağlanıyoruz. Benim modülüm bu. Sonrasında bağlan dedikten sonra kullanmak istediğimiz şifreyi buraya giriyoruz. bir, iki, üç, dört. E, istediğiniz şifreye girdikten sonra şifreyi kaydete tıklıyorsunuz. Ve bundan sonrasında şifrenizi girdiğinizde ve e, kare tuşuna bastığınızda doğruysa yeşil, yanlışsa kırmızı led yanıyor.